Evet Fatih, memleketimizin her yeri gerçekten bir cennet. Cennette yaşıyoruz. Ormanlarımızı, doğamızı gerçekten seviyoruz ve koruyoruz. Ona sahip çıkıyoruz. Bu gördüğümüz de bir yangın havuzu. Orman Genel Müdürlüğü'nün yaptırmış olduğu bir yangın havuzu. Burada herhangi bir yakın civarda yangın çıkarsa helikopterler gelip buradan havuzdan su alacak. Suyu da gayet güzel akıyor. Şöyle tabelalar yapmışlar. Orman Genel Müdürlüğü yapmış. Burada tarihini okudum. 1839 yılından kurulmuş Orman Genel Müdürlüğü. Ama görüyorsunuz kendini bilmez, kendini bir şey sanan, evrimini tamamlayamamış insanların yapmış olduğu şeye bakın. Tüfekle atıyor buraya. Şöyle sanki şey gibi. Bunun parasının kendi cebinden çıktığını bilemiyor. Bilmiyor yani. Bedava sanıyor bunları. Aslında bunların hepsi bir maliyet. Bu maliyeti de karşılayan bizleriz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. Herkesin cebinden çıkan paralar bunlar. Aynı şekilde yine burada atmışlar. Fatih bir bakar mısın? Deliğe baksana.
Evet.
Bakın ne kadar sağlam bir malzeme. Şuraya bakın. Havuz gözüküyor arka taraftan. Yazık günah ya. Yani bunlara bu doğadaki bu otoyollarda olsun çevremizdeki tabelalara kurşun atan tabancasıyla şey gibi deneme tahtası gibi kullanan, hedef tahtası gibi kullanan insanları kınıyoruz gerçekten. Bu tür insanlarla birlikte yaşamak bile insanı harbiden kızdırıyor yani. Buna silah atan bize de atabilir yarın öbür gün. Ne olacağı belli değil. Yani bunları keşke Orman Genel Müdürlüğü görse de yani buralara bir kamera sistemi kursa bunlara en büyük cezayı vermek gerekiyor. Yazık günah. Bu kadar kızıyoruz. Doğamızı seviyoruz. Bu tür yanlışlara da tepkimizi koyuyoruz. Lanetliyoruz bunları da.